Stres modu vücudumuz için alarm modudur. Evimizdeki alarmın sürekli çalması gibi sürekli stres modunda yaşamak vücudumuzdaki sistemlerin çalışma düzenini bozar. Bu yüzden sağlığı korumanın ve tedavi süreçlerini hızlandırmanın önemli bir adımı zihnimizde ürettiğimiz stresin vücuttaki olumsuz etkilerini önleyebilmektir. Nefes egzersizleri hem bedenimiz, hem duygularımız, hem de zihnimiz üzerinde olumlu ve rahatlatıcı etkilere sahiptir. Parasempatik sistemi uyararak vücudu stres modundan çıkarıp rahatlama moduna alır. Stres modundan rahatlama moduna geçtiğimizde sindirim, emilim, onarım, yenilenme ve iyileşme süreçlerini aktifleştirmiş oluruz ve uyku kalitemiz de artar. Düzenli uygulamalarla gün içerisindeki ani duygu değişimleri ya da öfke, kaygı gibi zorlayıcı duygular hafifler. Anda kalmak kolaylaşır ve zihnimizin geçmişe ya da geleceğe gidip gelmeleri azalır. Durumları ya da olayları daha makul, daha sakin değerlendirmeye